Sağdaki araç sola katılacak. Oraya gitmeyelim hiç. Mesela bu şekilde katıldı. Şöyle gelsek bir de bu arkadaşımız frene basıyor. Önü boş frene basıyor. Sağ olsun. Canı sağ olsun. Heyecan katıyor. Sağ taraf tabii İngiltere bu. Bu kısım, yolun bu kısmı İngiltere olduğu için sağ taraf daha akıyor. Daha akıcı. Bakın böyle bomboş. Sağ taraftan gidiyoruz. Sevdalıyız be. Bu İstanbul'dakiler sol şeride sevdalı be. Evet. En soldan arkadaşımız 90'la 80'le gidiyor. O da ilginç. Gitsin tabii. Gidebilir. Aa bak çekildi. Tebrik ederim. Yani böyle ama iyi niyetli. Yani bunlar iyi niyetliler, anladınız mı? Yani baktı ben tamam yavaşım, akıyor bol bol. O zaman çekileyim dedi. Helal olsun. Yani böyle yapana hiçbir diyeceğim yok. Videomuza hoş geldiniz. Bugün tekrardan bir İstanbul gecelerindeyiz. Ne yapıyoruz? Bugün motor açma seansı değil. Biraz daha yavaş yavaş. Çünkü şu an hafif ticari aracımız var. Aynı zamanda yeni başlayanlara gece trafiğini, gece köprü trafiğini, gece İstanbul trafiğini biraz anlatmak istiyorum. Gece tabii farklı oluyor. Gece biraz daha makasçısı oluyor. Gece biraz daha hızlıcısı oluyor. Yollar boş oluyor. Bir nebze daha en azından. E5 falan boş oluyor. Hafif ticari araçla nasıl oluyor? Onu da göreceğiz. Yeni başlayanlar için eğer iyi bir şoför, tam bir şoför olmak istiyorsanız gece de kullanmanız gerekiyor. Bilmem sabahın köründe de her şartta, her durumda bence kullanılması gerekiyor. Gece gelmiş yorgun argın artık mesela bu arkadaşımız gibi. Gitmiyor mesela. O da haklı ekmek parasında. Şimdi git desem gitmeyecek. Selektör yapsam yapmayacak. Öyle önüne bakmış, transa geçmiş. Ya o da haklı. Şimdi bin tane bir şey düşünüyor belki. Sen gir artık sağ kanka. Sana yer veriyorum ben. Girmiyorum yani bilerek de. Gece tabii bunları göz önünde bulundurarak gideceğiz. Her zaman zaten yani yeni başlayanlar için hani sinyale artık bir şey demiyorum yani. Sinyal zaten artık olması şartı şart. Solumuza hop mesela omuzdan bakış olmasaydı patates hoppa bak burada da böyle ufak sürprizlerimiz var. Türk trafiği, İstanbul trafiği böyle bize ufak sürprizler yapabilir. Onlara da dikkat etmemiz lazım tabii ki de. İki tane koni, asla bir ışıklandırma yok. Önceden bir bilgilendirme yok. Müthiş. Sürprizli, ufak sürprizli. Şu şekilde. Yani dediğim gibi hafif ticari araçlarda öyle çok çok biraz şerit değiştirmeden biraz daha bir virajı ya da bir şeridi seçerek o şekilde gitmek daha iyi olacaktır. Sola attık kendimizi. Hoppa, Clio öndekine şey yaptı. Hadi bakalım. Selektörü yaptı. Neye selektör yapıyorsun lan? Boşa. Boşta selektör yapıyor. Aha. Eyvah eyvah. Değişik bir arkadaş. Boşluğa selektör yapıyor. Önü boş. O da ondan daha öncesinde mi acaba yapıyor? İlginç. Olabilir. Vallahi olabilir, billahi olabilir. Ha, aha sol sinyalde yazdı. Alman mı herhalde? Hadi bakalım. Gitmiyor da. Allah Allah. Bak değişik bir arkadaşımız, biliyor musun? Ben böyle değişiklikleri de çekiniyorum yani. Gitmiyor. Gitse önünde boş yer var, gitmiyor. Millete selektör atıyor falan. <clears throat> Görüyor musun? Ya oldu mu? Çekilecek böyle komple mi gidecek acaba? O değil. Neyse. Evet, yani görmüş olduğunuz gibi İstanbul'un bu saatleri güzel saatler. Tatlı saatler. Şurada bir 80'imize düşelim. Şurada yukarıda şey var çünkü. EDS var. <clears throat> Yukarıdaki EDS'ye girmeden Passat bugün değiştirecek inşallah yer. <clears throat> Sol taraf sıkışık. Sağ taraf arkamızı bol bol kontrol ediyoruz. Bol bol kontrol ediyoruz. Sağ taraf tabii İngiltere bu. Bu kısım, yolun bu kısmı İngiltere olduğu için sağ taraf daha akıyor. Daha akıcı. Bakın böyle bomboş. Sağ taraftan gidiyoruz. Sevdalıyız be. Bu İstanbul'dakiler sol şeride sevdalı be. Evet. En soldan arkadaşımız 90'la 80'le gidiyor. O da ilginç. Gitsin tabii. Gidebilir. Aa bak çekildi. Tebrik ederim. Yani böyle ama iyi niyetli. Hani bunlar iyi niyetliler, anladınız mı? Yani baktı ben tamam yavaşım, akıyor bol bol. O zaman çekileyim dedi. Helal olsun. Yani böyle yapana hiçbir diyeceğim yok. Benim en arkamdan böyle bir yaran Peugeot var. Ona yerimizi verdik.
En arkadan bir tane polis geliyor. Yok, ambulans o, polis değil. Ambulans geliyor. Bu şekilde. Peki. Bu Doblo'yu ta ne zamandır ben görüyorum. Hani önde. <clears throat> O da Clio'nun selektör attığı zamanlardan beri. Tabii bu tarz arabanın arkasından da pek gitmek istemiyorum. Çünkü ya sevmiyorum ya da çünkü önünü göremiyorsun. Böyle ya bu arkadaş tım tım mı gidiyor, nasıl gidiyor göremiyorsun. Böyle arkasına takılıyorsun. Benim amacım her zaman yani trafiği olabildiği kadar en önü görmeye çalışmak olduğu için. Öne herhalde boş ama aslında bunun da temposu da iyi yani. Şimdi adamı da darlamaya da gerek yok. Çünkü burada zaten bir radar var herhalde. Burada basmamız lazım. Biraz sol tarafı öldürdük. Biraz basmamız lazım burada. Aa, Doblo da yer açtı bize. Ne güzel. Gidecek herhalde, diğer şeye gidecek. Köprüye gidecek. Arkamızdaki Peugeot istekli. Haklı da, belki adam hızlı gidecek. Şuradan ona bir yer verebilirim aslında ben. Madem istekliyse. Madem öyle ki. Hop. O Ford olmadı. Şurada istekliysen sana yol vereyim. Şurada sana yol verdim. Artık Peugeot gerisi sen de, ben soldan çıktım. Sağdaki araç sola katılacak. Oraya gitmeyelim hiç. Mesela bu şekilde katıldı. Şöyle gelsek bir de bu arkadaşımız frene basıyor. Önü boş, frene basıyor. Sağ olsun. Canı sağ olsun. Heyecan katıyor. Omuz bakışı çok önemli. Dediğim gibi hani çok abartmadan, hani öyle hani bir şey olduğunda hani bir şey durabilecek bir şekilde, hani öyle milletin üstüne çıkmadan tatlı tatlı şeklinde. Burada şey yok, radar yok. Zaten hani kütleli bir araba kullanıyorsunuz. O yüzden hani bunun sorumluluğunu almanız gerekiyor. Hani şimdi burada 170 ile gitmeye, ya bu araba bilmiyorum 170'e var belki de, gitmeye hiç gerek yok. Ya bu tatlısın da hani 3000'de bir normal bir şekilde gidiyorsun kimseye kapışmadan. Bak Peugeot'umuzda yolumuzu açtık. Gitti ya. Bu araba böyle gidiyor. Ha. Clio, binek araba biraz daha gidiyordu. Orada biraz daha gidersin ama hani burada öyle atraksiyonlara girmeye de gerek yok. Yani hem araba zaten yakıyor. Ya da motor açma seansında da değiliz şu an. Şu an tatlı gidişlerdeyiz. Hem tüyolarımızı da veriyoruz. Yani görmüş olduğunuz gibi öyle hani gece trafiğinde de çok korkulacak bir şey yok. Sinyalinizi verin. Sinyali değiştirdikten hemen sonra vermeyin. Önce verin. Kontrol edin. Niye? Mesela en soldan bir araba geliyor ve ben bunu orta aynadan baktım. Soldan. Soldan da bakabilirsiniz ama asıl görünen orta. Mesela o Toyota ilginç gidiyor. Hadi bakalım ne yapacak kim bilir. Merakla izliyorum. Bunları mesela yol vereceğim yani. Bunlar hiç hani öyle bir aman önüme girmeyin muhabbeti de yok yani. <clears throat> Zaten şimdi büyük, yani bir nebze büyük binek araçlardan, yüksek arabalarda ya öyle işler zaten sakat işler yani makas, milleti işte şey yapma, üstüne çıkma, hızlanma, ani fren falan, o işler biraz sakat işler yani o yüzden çok da yapmamaya çalışmak lazım. Ya şu en soldaki sıkıntı ya. Şu en soldaki bizi öldürdü ya. Allah billahi öldürdü. <clears throat> Gidiyorduk ne güzel efendi efendi. Geldi en sola 70'te gidiyor. Arkasındaki de bir tepki de vermiyor. O da çok önemli. Yani tepki vermek de önemli yani. Orada bir EDS vardı. Oraya geçtik. Ya şu öndeki araba bizi bitirdi ya. Tatlı gidişimize baltalıyor. Audi de bir şey yapmıyor ona bir baba. Heh, aferin lan Audi. Yap bak. Ha, bir kere yapsan çok müthişsin ya bak. O da anlayışlı, o da anlayışlı. Bir kere yapsa dediği gibi ne yaptı? Sağa çıktı. Yani arkadaki de biraz şey yapması lazım. Tabii çok da hani şey yapmadan böyle üstüne binmeden bir tane tatlı Audi fık diye selektörünü attı. O da anlayışlı bir adammış. Şeyini yaptı. Of, ne güzel frene bastık. Yok canım, öndeki Audi şey bir Audi yani. Bilinçli bir adam yani. Şurada şu trafik var arkadaş, ben anlamadım. Burada şu trafik oluyor abi. Şu köprü trafiğinde ya artık nasıl dizayn mı edilmiş? Ya aslında 3 şerit yeni 3 şeride geliyor. Hani 5 şeridik 3 şeride kapandık mapandık olayı da yok ama yani şu köprünün girişinde 10 araba olalım yine bir dur kalk yaparız ya. Böyle değişik bir şey yani. Anlamadım.
Anlamlandıramıyorum. Bak sağ taraf akıyor mesela. Solda kaldık. Ne bileyim, kaza mı oldu sol tarafta? Ne oldu? Allah billah. İstanbul gece de güzel. Bak senin yaptığın gibi o da orta şeritten tın tın 50 ile gidiyor. Öldürüyor işte, bak önünde bomboş yer var. Niye gelmiyorsun arkadaş, bak gel. Tamam götüne yapışma ama en azından bak şunu koru. Hani bak şu mesafe ya 30'da 60'da gidiyorsun. Bir noktada yeterli bir mesafe İstanbul trafiği için. Dediğim anda yeterli miydi değil miydi görüyorduk fazla. En sol şeritte bir şey. Ya en sol şeritte bir şey değil ya. Belki önde bir tane arkadaş var yavaş giden. O bile tüm bu trafiği yapmış olabilir yani şimdi. Öyle bir şey ki trafik. Tek bir sebebe de bağlı değil yani.